Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Çay saatlerinin yıldızı olacak bir tarifle geldim. Bugün patates topları yapacağız. Buyurun yapımına geçelim. Orta boy üç tane haşlanmış patatesimi bir kabıma aldım, eziyorum. İyice ezeceğim pürüzsüz kıvama gelene kadar. Bir tane ince ince rendelediğim orta boy havucum. Bir tutam da ince ince doğradığım maydanozum. Baharatlarım: bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı da nane. Bunların hepsini güzelce karıştırıyorum. Harcımı iyice karıştırdım. Şöyle elime yuvarlak ceviz büyüklüğünde toplar yapacağım. Şu şekilde. Kabıma da şöyle sırasıyla koyacağım. Sosumu ocağa koyacağım. iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı kırmızı toz biber. Yoğurdumu hazırlayana kadar kısık ayarda kavuracağım. Bir buçuk su bardağı süzme yoğurdumun içine bir diş sarımsağımı ilave ediyorum. Şu şekilde karıştıracağım. İçine de bir çay kaşığı kadar tuzumu ilave etmiştim. Üzerine yoğurtlarımı şu şekilde ilave ediyorum. Arzunuza göre yoğurdu çok seviyorsanız fazla, az seviyorsanız az ilave edebilirsiniz. Şöyle rendelenmiş havuçlarımdan şöyle birer tutam üzerine ilave ediyorum. Sosumu da şu şekilde üzerlerine gezdiriyorum. Görünüşüyle de lezzetiyle de çay saatlerinizin favorisi olacak bir tarif bırakıyorum kanalıma. Arkadaşlar beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi günler. Allah'a emanet olun.